Seçim öncesi tüm tuşlara basarak vatandaşlarımıza çay kaşığıyla verdiklerini seçim sonrasında devalüasyon ve vergilerle, insafsız, acımasız zamlarla yani kepçeyle geri almaya başlayan bir iktidar ve ben ekonomistim diyen bir tek adam ve yönetiminin yüzünden İstanbul'da da zamlar vatandaşlarımızı çarpmaya başladı. Erdoğan ve akp iktidarı hatalarının ve tercihlerinin faturalarını halka kesmeye başladılar bir kez daha. Ve ne yazık ki görünen köy kılavuz istemiyor ve yılın ikinci yarısında da korkunç bir zam fırtınası bekliyor hepimizi. Saray sosyetesi ve her türlü ekonomik krizden daha da zenginleşerek çıkan bir avuç mutlu azınlığı saymazsak eğer, olan yine fakire, fukaraya, işçiye, emekliye, emekçiye, kadınlara, öğrencilere ve çocuklarımıza oluyor. Güzel memleketimizin her köşesi gibi İstanbul'da da vatandaşlarımız zamlardan nefes alamaz hale gelmiş durumda. <clears throat> Emekli maaşlarının %25 arttığı, asgari ücretin 11.402 lira olduğu, Haziran ayı açlık sınırının 10.000'in üzerinde, yoksulluk sınırının ise 36.000'in üzerinde olduğu günümüzde İstanbul'da da yaşamak pek mümkün değil artık. İnsanca yaşamak elbette. Çocuklarımızın sağlıklı beslenemediği, sağlıklı beslenmeden mahrum kaldıkları, mutfaklarda ocağa iki tencerenin yan yana konulamadığı, öğrenci evlerinde makarna dışında bir şeyin pişmediği, tek çocuklu bir ailede bile bir akşam dışarıya yemeğe, sinemaya gidilemediği, enflasyon altında ezilmiş maaşların birkaç ay öncesinden henüz alınmadan bittiğini görüyoruz.